Hepinize merhabalar. Bu videoda Google Chrome tarayıcısında donanım hızlandırmayı nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için Google Chrome tarayıcısını açıyoruz. Sağ üstte bulunan 3 noktaya tıklıyoruz ve açılan menüden ayarlara giriyoruz. Sol taraftaki menüden gelişmişe tıklıyoruz ve açılan seçenekler arasından sisteme tıklıyoruz. Daha sonra sağ tarafta bulunan kullanılabilir olduğunda donanım hızlandırmayı kullan ayarını aktif hale getiriyoruz ve yeniden başlat butonunu kullanarak tarayıcımızı yeniden başlatıyoruz. Bu sayede Chrome tarayıcısında donanım hızlandırmayı açmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.